Değerli hastalarım, bugün 1 Kasım 2024. Bilemiyorum bu videoyu siz hangi zaman ve hangi tarihte izliyorsunuz ama bugün itibariyle Liposuction'ın plastik cerrahideki geçmişi yaklaşık olarak 40-50 yıllık geçmişe dayanıyor. Bu süre zarfında Liposuction kendi içinde evrimleşme geçirmiş ve bu evrimleşme sürecinde de bir takım teknolojileri içerisine katmıştır. Vaser'da ultrasonik liposuction olarak bildiğimiz ses dalgaları yardımıyla liposuction uygulamasını kolaylaştıran bir teknolojidir. Aslında ultrasonik liposuction'ın da geçmişi yaklaşık olarak 20-25 yıl geçmişe dayanmaktadır. Ancak tam net olarak hedefe odaklı ses dalgası bulunana kadar teknoloji ilerlemeye devam etmiş ve şu anki en güvenilir olan 36 kHz'lik ses dalgası birimine ulaşılmıştır. Saniyede yaklaşık 36-40 kHz ses dalgası üreten ve bu ses dalgaları ile yağ hücrelerinin yaşayabilirliğini etkilemeden, burası çok önemli, yağ hücreleri yaşamaya devam ediyor. Birbirlerine çarparak birbirlerinden ayrışmalarını ve homojen olarak deri ile kas arasında hapsolmalarını sağlayan bir teknoloji. Bunları orada homojen olarak erittikten sonra mikrokanüller yardımıyla vücuttan uzaklaştırmak ise liposuction işleminin genel ismi. İşte bu anlattığım temel bilgiler ışığında Vaser teknolojisi ses dalgalarıyla çalışan liposuction işleminin daha konforlu, minimal komplikasyon düzeyiyle daha hızlı, daha başarılı olmasını sağlayan bir teknolojidir.